Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 30 Haziran 2022 Perşembe gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir, bizleri destekleyebilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Gram altın alış fiyatı 972 lira, satış fiyatı 972 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 1574 lira, satış fiyatı 1600 lira. Yarım altın alış fiyatı 3149 lira, satış fiyatı 3206 lira. Tam altın alış fiyatı 6279 lira, satış fiyatı 6383 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 6425 lira, satış fiyatı 6539 lira. Ons altın alış fiyatı 1819 dolar, satış fiyatı 1820 dolar. Ata altın alış fiyatı 6425 lira, satış fiyatı 6535 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 567 lira, satış fiyatı 567 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 729 lira, satış fiyatı 729 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 884 lira, satış fiyatı 914 lira. Gram altın alış fiyatı 15.602 lira, satış fiyatı 15.902 lira. Eski çeyrek altın alış fiyatı 1545 lira, satış fiyatı 1577 lira. Eski yarım altın alış fiyatı 3091 lira, satış fiyatı 3142 lira. Eski tam altın alış fiyatı 6183 lira, satış fiyatı 6313 lira. Eski gram altın alış fiyatı 15.458 lira, satış fiyatı 15.759 lira. Gümüş alış fiyatı 11 lira 11 kuruş, satış fiyatı 11 lira 12 kuruş. Beşli altın alış fiyatı 31.111 lira, satış fiyatı 33.072 lira. 2,5 altın alış fiyatı 15.642 lira, satış fiyatı 15.646 lira. Hamit altın alış fiyatı 6416 lira, satış fiyatı 6614 lira. Ons altın euro cinsinden alış fiyatı 1729 euro, satış fiyatı yine aynı şekilde 1729 euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.